Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Şimdi şey yapacağız. Hemen savaşalım. Bir dakika. Şey, ücretsiz bir ödül varmış. Hemen şarkı çevirelim de. Bu arada Brawl Stars'tan çalıntı bir oyun olarak biliyor. Şey, ben biliyorum. Hadi efsanevi. Ya, of ya arkadaşlar. Efsanevi geldi diye sevindim. Bir daha çevirmek istiyorum ama reklamlı olduğu için çevirmeyeceğim. Neyse hemen başlayalım. Zaten gece gece çekiyorum da İnşallah su parkı gelir. En sevdiğim çünkü su parkı. Evet, şuradaki olmasın dedim. Aa, bu geldi ya. Neyse boşver. Şimdi Standby şimdi yarışa başladık da oyun biraz kasıyor. Oğlum çok kasıyor ya. Birazdan düzelir neyse. Oğlum oyun donuyor. Biraz sıkıntı var galiba oyunda. Bir dakika ya. Tamam. Her şey yolunda. Abi ben bu yarışı bitiririm. Ben vallahi bu yarışı bitireceğim. Hemen buradan böyle gidecek galiba. Hemen şurada atlayalım. Tamam, oyun kasmamaya başladı. Hemen gidelim. Bu balonların şey içine girip böyle uçacağız. Ve böyle, evet. Aa, düştük ya. Neyse yine gidelim. Uç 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 uç. Tamam. Ah sana sana ararım. Evet, şimdi buralarda geçiyoruz. Aman dikkat, düşmeyelim buralarda da. İnşallah doğru yoldan gidiyorum derken düştük ya. Stumble Guys da bir yani zor ya biraz.
Baksanıza, beni topraklıyordu, bıraktı. Neyse, 3 kişi hak kazanmış. Daha var yani. İnşallah bitiş çizgisine ilk ulaşan, yani varan ben olurum da. Bir dakika, şuradan hemen geçtim. Tamam, buraları da hemen halledelim. Aman diyelim, geçmeyeyim, tamam. Arkadaşlar bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Eğer bildirimleri açarsanız hemen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yine eğlendim de. Neyse, şimdi şu en yakın, Allah belanı versin, eğlendim ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu arada oyundaki ismim Salih, Salih 30, Salih, Salih. Salih 30. İsterseniz benle de oynayabilirsiniz arkadaşlık isteği atarak. Olmasa da boş verin. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.